Değerli Ancil T V iki e, takipçileri, e, değerli takipçilerim, e, Nihat'la Sohbetler programına tekrar hoş geldiniz. Bugünkü konuğum e, Barış Ancil. Bize e, kendinden bahsedecek, türkülerini söyleyecek. Hep beraber güzel bir program geçireceğiz. Evet Barış Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ ol. Ee, ben Tunceli Pertek doğumluyum. Aşağı yukarı e, on senenin üzerinde bir müziğe kısmen ara vermiştik. Şimdi yeniden bir müziğe tekrar e, başlama ihtiyacı duyduk. Ee, tabii üniversitede çalışıyorum şu anda. Ama
Tamam, anlaşıldı Barış Bey. E, tamam, bu müzik hevesi mesela e, sanırım bildiğim kadarıyla, sizi tanıdığım kadarıyla çocukluk yaştan beri e, var. E, çocukken de yine saz çalıyordunuz. Şimdi ise artık e, sesli ve sazlı türküler söylemeye başladınız. Bu bizi mutlu etti.
Yo, eskiden de zaten söylüyordum ama hani e, çok yaygın değildi. Bir de hani e, genelde yani müzisyen arkadaşlar bile e, sazla beraber söylemeyi e, herkes yapamıyor. Yani e, orkestra eşliğinde işte saz veya işte hani bir piyano, org eşliğinde millet genel olarak söylüyor. E, saz çalıp söyleyen e, kişi e, azdır. Tabii günden güne çoğalıyor. O da bir mutluluk verici, e, bizi sevindiriyor. Neticede her insanın bir enstrüman çalması şarttır, gerekiyor. Müzik e, ruhun gıdasıdır. Biz de onu elimizden geldiği kadar yapıyoruz yani.
Evet evet, e, aynen öyle. E, çünkü ben de biliyorsunuz yani e, saz çalmasam, türkü söylemesem bile şiir yazıyorum. E, yani sanat, herkes bir şeylerle uğraşırsa mutlaka daha çok güzel şeyler olur yani.
Evet. Tabii yani e, resimdi, müzikti, yani bunlar hayatın vazgeçilmezleridir. Ee, dediğim gibi yani müzik de hani ruhun gıdası olduğu için e, şiirlerimiz, şairlerimiz e, zaten olmasa zaten e, bizim bestelerimiz de olmaz, şeylerimiz, müziğimiz de olmaz. Yani sadece bir müzik tek başına yeterli değildir. İlla ki onu bir yazan bir şair e, olmalıdır.
Evet.
E, ikisi birbirini tamamlayıcıdır. Hani etle tırnak gibidir.
Aynen öyle. O zaman değerli takipçilerimiz bir e, türkü dinleyelim Barış Bey'de. Bakalım ne gelecek.
Tabii.
Gönül gel seninle muhabbet edelim. Gönül gel seninle muhabbet edelim. Araya kimseyi alma sevdiğim, alma sevdiğim. Ya benim kimim var, kime yalvarayım? Ya kaldır gönlümdeki karayı gülüm. Ya benim kimim var, kime yalvarayım? Kaldır gönlümdeki karayı gülüm. Dünya için gül benzini soldurma. Dünya için gül benzini soldurma. Halden bilmeyene halin bildirme, derdin söyleme. Tabip olmayana yaran sardırma, azdırırsın böyle yarayı gönül. Tabip olmayana yaran sardırma, azdırırsın böyle yarayı gönül.
Bu dünya fanidir, kimseye kalmaz. Bu dünya fanidir, kimseye kalmaz. Yalan dolan ile sofuluk olmaz, sofuluk olmaz. Mümin olan bekler berayı gönül, yalan dolan ile sofuluk olmaz. Mümin olan bekler berayı gönül, yalan dolan ile sofuluk olmaz. Derviş Ali öğüt verir özüne, Derviş Ali öğüt verir özüne. Gönül lütfeyledi, geldi sözüne, geldi sözüne. Azrail konarsa göğsün düzüne, o zaman getirmez insafı gönül. Azrail konarsa göğsün düzüne, o zaman beklemez sırayı gönül.
Evet Barış Bey, teşekkür ederiz. Ee, siz ikinci eserinizi hazırlamışken ben bir hikaye anlatayım.
Rica ederim. Tabii.
Üç arkadaş Dersim'de saçlarını sıfıra vururlar. Beraber çıkıp Diyarbakır'a gidecekler. Neymiş? Biz gideceğiz, Ahmet'i göreceğiz.
Bunlar sokak ortasında pek tanıdıkları kimse olmadıkça sürekli dolanıp durmuşlar, dolanıp durmuşlar. Neyse polis bunları yakalıyor, karakola götürüyor. Şüpheleniyor. Üçünün de kafası sıfır, us-, usturaya verilmiş. Neyse bunları alırlar, e, işkence, elektrik veriyorlar bunlara. İkisi elektriği açtığı anda tüyleri diken diken oluyor ama birisinde hiç gık yok yani. Bir öyle iki öyle polis en sonunda diyor ya kardeş diyor sen ne baba yiğit adamsın diyor. Şunların ikisi diyor elektrikte diyor çarpıldı hepsi dedi yandı al kül oldu diyor sende gık yok. Bir daha deniyorlar aynı, bir daha denen sonra polis buna pataküte bir girişiyor ya diyor arkadaş hiç olmazsa A U dedi ya. Ya diyor kardeş ben iyiydim ha elektrik gelmiyor. <laughs> Evet Barış Bey, ikinci esere başlayalım.
Güzel, güzel, güzel. Bir çift turna gördüm yolda yorulmuş. O da benim gibi yardan ayrılmış. Kırılmış kanadın uçamıyorsun. Anlat turnam sinemdeki dertleri. Oy turnam, telli turnam oy. Anlat turnam sinemdeki dertleri. Oy turnam, dertli turnam oy.
Barış Bey kamera arkasında bize bakışlar var. Devam edelim.
Turnam gider düzüm düzüm, boynu kanadından uzun. Neler gördü cahil ömrüm, anla turnam sinemdeki dertleri. Oy turnam, telli turnam oy. Anla turnam sinemdeki dertleri. Oy turnam, dertli turnam oy. Turnam nereye nereye, hiç mi dönmezsin geriye? Sitemim sana değil feleğe. Anla turnam sinemdeki dertleri. Oy turnam, telli turnam oy. Anla turnam sinemdeki dertleri. Oy turnam, dertli turnam oy. Anla turnam sinemdeki dertleri. Oy turnam, dertli turnam oy.
Evet, teşekkürler Barış Bey, çok sağ olun. Ee, üçüncü eseri de ben seçtim.
Tamam, olur.
Bunda da üçü söyleyeceksin. Olur mu?
Tamam, olur. Olur.
Şöyle yardım edeyim size.
Hozat'ın önünde vurdular beni.
Evet, bu da bizim e, Dersim Tunceli bölgesi Hozat ilçesine ait bir eser.
Evet.
E, yazan şairlerimizin eline sağlık.
Öyle olsun.
E, gerçekten hoş bir eser yapmışlar. E, söylemekten ara ara e, zevk aldığım bir parça. Yani ara ara derken hani tabii bütün parçalar güzel olduğu için hani e, ara ara onu da söylüyorum diğerlerini. Çünkü e, aynı parçayı her gün her, her yerde her zaman söyleyemezsin.
Anladım, anladım. Ben özellikle bugün bunu istiyorum senden.
Hozat'ın önünde vurdular beni. Hozat'ın önünde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Yansın Hozat, yansın, yansın kül olsun. Hozat'ın gençleri adını ansın. Yansın Hozat, yansın, yansın, yansın kül olsun. Hozat'ın gençleri adını ansın.
Mezarımın başı Urfa'ya karşı, mezarımın başı Urfa'ya karşı, başucuma koyun yazılı taşı, başucuma koyun yazılı taşı. Yansın o zat yansın, yansın kül olsun, o zatın gençleri adını ansın. Yansın o zat yansın, yansın, yansın kül olsun, o zatın gençleri adını ansın.
Evet değerli takipçilerimiz, Barış Bey'le bir program daha yaptık, sonuçlandırdık. Teşekkür ederiz. Bizi beğenip yorum yazmayı unutmayın. Çünkü sizin yorumlarınız bizim için çok önemli, önemsiyoruz. Teşekkür ediyoruz. Bir dahaki programda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.